Hatay'da Kupik Apartmanı'nın yıkılmasına ilişkin iki sanığın yargılanmasına başlandı. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde 6 Şubat 2023'teki depremde 55 kişinin öldüğü Kupik Apartmanı'nın yıkılmasıyla ilgili tutuksuz iki sanığın yargılanmasına başlandı. Öte yandan yıkılan binada yakınları vefat eden bazı aileler duruşma sonrasında Kırıkhan Adliyesi önünde basın açıklaması yaptı.
Bugünkü duruşmada bir kez daha görüldü ki siyasi anlamda güçlü olan insanlar korunuyor, yargı dokunmuyor. Ne yazık ki yargı mensupları adeta suçluların avukatı gibi davranıyor. Kolon kesmeye ilişkin çok somut deliller olduğu halde halen ifadesi alınsın diye olan talepleri reddediyorlar. Müteahhit ilkokul mezunu, hiçbir sorumluluğu ve eğitimi olmadığı halde bu binaları, bu tabutlukları yapmış ve belediye ile birlikte rant uğruna insanları ölüme sürüklemişlerdir. Enkaz orada duruyor, deliller orada duruyor. Ancak o delilleri toplamaktan, 2 yıl geçtiği halde o delilleri toplamaktan aciz bir durum var. Üzgünüz. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı.